Burun yüz estetiğinde oldukça önemli bir organ olmasının yanında çok önemli fonksiyonel bir organdır. Burnun fonksiyonu da hepimizin bildiği gibi ana fonksiyonu solunum. Solunum fonksiyonunda burun tıkanıklığı bunu oldukça bozan bir durum. Burun estetiği isteyen hastaların büyük bir kısmında genellikle burun problemleri görüyoruz. Eğer bu ameliyatta bu burun tıkanıklığına yönelik önlemler alınmaz, cerrahi müdahaleler yeterlince yapılmazsa hastalarda daha sonra burun tıkanıklığı olmayan hastalarda bile burun tıkanıklığı gelişebiliyor. Estetik cerrahi genellikle burnun küçültülmesi operasyonu. Bu küçültme sonucu burun kanalları daralabilir. Bunu hekimin mutlaka göz ardı etmemesi gerekir. Fonksiyonel burun estetiği bu açıdan belki yeni bir kavram. Estetik tamam çok önemli ama nefes alamayan bir burunun hastaya hayat kalitesi açısından etkisi oldukça olumsuz. Ameliyatın mutlaka nefesi optimal hale getirmeyi de hedeflemesi ve başarması lazım.